Bir şey soracağım.
Hı.
Zeynep'le Barış niye ayrıldı?
Hı. Çünkü Zeynep Hanım başka birine aşık oldular efendim.
<laughs> Atıyorsun.
Çok ciddiyim.
Aa, kime? Tanıyor muyuz?
Yani tanıyoruz da sen yine de bahsetme bundan Zeynep'in yanında.
Niye?
Çünkü yani bana söylemedi daha.
Ha, sen tahmin ediyorsun.
Yani tahmin değil aslında, gayet iyi biliyorum. <laughs> Geçen gün mutfakta kurabiye yapıyoruz. Benden krem şanti yerine ne istedi biliyor musun?
Ne?
Kerem şanti.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Vallahi bir de üstüne azarladı beni. Sen demin ne istedin dedim. Krem şanti yaptı. Hayır dedim, başka bir şey söyledin. Ne söyleyeceğim canım, Allah Allah falan <laughs> yaptı.
Ha bir dakika. Kerem bizim Kerem Sayer mi?
Aynen öyle.
Vay be. Bütün o didişmeler ondanmış demek.
Ya ya.
Kerem Sayer'a.
Sorma. Kerem şanti.
Gönül çelen, gönül çelen, aynı anda utanmadan, hem kırıcı hem kırılgan.
Demet ben çay yapacağım. İçeriz değil mi?
Olur olur. İçeriz. Yalnız ben bir Zeynep'e bakayım.
Tamam canım.
Sen yatmadın mı daha?
Yatacağım. İyi geceler hadi.
Aa, ne bu telaş canım?
Yok telaş falan, telaş falan yok. Benim sadece çok uykum geldi. Hemen yatmak istiyorum anneciğim hadi.
Emin misin?
Anne evet eminim.
Odanda birini falan saklamıyorsun yani değil mi?
Ne? Ya, anne sen ne saçmalıyorsun ya? Olur mu hiç öyle şey?
Tamam be, şaka yaptım. <laughs> Safım benim.
Hiç komik değil tamam mı?
Tamam tamam, hadi iyi geceler.
Hadi hadi iyi geceler. Şişt. Çık oradan. Çık hadi.
Sence bir şey anladı mı?
Eğer anlasaydı şu an ölmüştük. Çabuk.
Hı.
Ya hadi.
Peki. Ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Ya istersen ben bu akşam burada kalayım.
Ya saçmalama. Hadi git yakalanacağız.
Peki.
Hadi.
Bir şey daha. Seni seviyorum Gül elması.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.